Daha yakışıklı oldum yani. Zalim İstanbul dizisini çok seviyorum. Bu da o karakterlerden bir tanesi Nedim. Cemre. Cemre.
Ben buraya niye geldim söyle. Kimin için geldim söyle. Ben kiminle evlenmeye geldim. Söyle ya, doğruyu söyle. Benim değil, babaannenin yalanı. Şeyma'ydı.
Zaten Nedim konuşmuyor. Amca. Amca. Şeniz yalancı. Cemre doğru. Haleluya. Ay. Amca. Amca. Akıyor. Artık sakalım akıyor. O yüzden başka bir şeyle de yapıştıramayacağım için Nedim'e de burada son veriyorum. Nedim'in makyajını siliyorum. Nedim karakterinin. İnşallah güzel olur. Aslında saçlar böyle güzel olmuş ha. Tamam, bugün iki karakter yeter. Yarın sıra acaba kimde? Seher Hanım'da mı yoksa Neriman Hanım'da mı? Neriman Hanım'da mı? Yoksa Agah Karaçay'da mı?